Cümleten selamun aleyküm. Şöyle bir tane Arap geldi arkadaşlar. Kuş inecek, martı bırakmıyor. Martılar kuşa saldırıyor arkadaşlar. Kuş inecek, bırakmıyorlar ve hayvanı perişan ettiler. Hayvan ne güzel inecek arkadaşlar. Hayvan ne güzel iniyordu, hayvanı bırakmadılar. İndi arkadaşlar, indi. İndi, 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 indi. İndi. Martılar bırakmıyor arkadaşlar. Hayvan o kadar korkmuş. Şunu hemen alalım arkadaşlar. Bu yoksa buradan kalkacak. Kalkmadan çok anlık anlık oldu her şey. Çok anlık oldu. Gördünüz, martı kovalıyor. Kaçak çatıya düştü. Düşer düşmez burada martılar kuşlara saldırıyor arkadaşlar. Girdi. Aldık arkadaşlar. Aldık arkadaşlar. Evet öyle. Şöyle bir tane Arap dişi. Güzel bir Arap dişi maşallah. Gözünde böyle bir rahatsızlık geçirmiş ama düzelmiş arkadaşlar.